Barış Alper orada. Fenerbahçe yedek kulübesinde.
Kenarda tam bir kargaşa var. Barış Alper yedek kulübesi. Bu arada maç devam ediyor ama kenarda büyük bir kargaşa var.
Güvenlik güçleri orada. Hakem oyunu durdurdu.
Oyunun içinde güvenlik güçleri orada. İki takımın oyuncuları orada. Polis orada. Bir anda oyun oynanıyordu. Cihan Aydın da görmedi.
İnanılmaz görüntüler Kadıköy'de.
Tam bir kaos var şu anda Kadıköy'de sahada.
Güvenlik kuvvetleri saha içinde. O kalabalıkta hangi futbolcular var seçmek zor. Bu arada yine bir tartışma.
Bu arada yine bir kargaşa var.
Kerem ve Fenerbahçe'de Fenerbahçeli oyuncular
Yani o kadar çok orada yani hakem yardımcılarını çağırdı.
yardımcıları yanına çağırdı. Polislerimiz saha içinde. Hakem yardımcıları yanına çağırdı. Onlar orta yuvarlakta. Şimdi güvenlik güçleri bir kez daha oyun alanından içeriye girdiler. Yani çizgilerin dışına çıktılar.
Şimdi zaten tribün boyunca kenarda polisler bir güvenlik çemberi oluşturdu.
Dev derbide olaylar sebebiyle ne yazık ki maç durdu. 90. dakikaya da girdik. Kırmızı kart var elinde. Yunus'u mu? Kerem'i. Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay'a kırmızı kart çıktı. Barış Alper'e kırmızı kart çıktı.
Barış Alper de kırmızı kart gördü. Torreira'nın itirazları vardı. Şimdi diğer kulübeye gitti. Fenerbahçe kulübesine doğru hareketlendi Cihan Aydın.
Kerem, Barış,
Kırmızı kart gören isimler. Tabii bir yandan da doğrulatıyoruz bunları. Muhabirimiz orada. Olay bölgesinde Erdem. Erdem Akbaş son bilgileri bizlerle paylaşacak. Mert Hakan
Mert Hakan, diğer için
yerini kulübeye işaret etti.
Salvatore Foti diğeri de.
Evet, sarı kartı da vardı. Ama bu defa da orada kırmızı kart gördü. Mert Hakan Yandaş.
Mert Foti Fenerbahçe'de, Kerem, Barış Alper Galatasaray'da.
Barış Alper sahayı terk ederken de bir gerginlik yaşadı.
Barış Alper sahayı terk ederken yine bir gerginlik var. Orası tam bir karmaşa ortamı.